Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kalanşolarımla açılış yaptım. Kalanşolarım coştukça coştular. Yaprak rengi koyu yeşil, pırıl pırıl, her tarafından boncuk gibi pıtır pıtır tomurcuklar çıkarmaya başladı. Görüyorsunuz şu an. Kalanşolarımızın bu şekilde canlanması için, coşması için, yaprakları koyu olması için ben sizlere çeşit çeşit tarifler paylaşmıştım, bilgiler aktarmıştım. Bugün yine inanılmaz fayda sağlayan bol potasyumlu, bol fosforlu bir karışım hazırlayacağım. Çiçeklerimizin her tarafından yoğun bir şekilde tomurcuk çıkarıp güzel çiçek açmaya başlayacak arkadaşlar. Bakın yapraklarını bükmeye başladı. Bu şekilde yaprakları küçüldüğünde kalanşolarımız tomurcuk toplamaya başlıyor. Bakın fidelerimiz de aynı durumda. Küçük yapraklarını bükmeye başladı. Tomurcuk toplamaya başladı. Turuncu renk açan kalanşomuzdu. Fide halinde görüyorsunuz şu an. Bu güzelliğimiz de yine aynı şekilde bu dalından tam belli oluyor tomurcuğun bilgisi. Diğer dallarından da en kısa sürede çok güzel bir şekilde tomurcuklar çıkaracak arkadaşlar. Kalanşolarımızın güzel çiçek açması için güneşe ihtiyacı var. Serin bir ortama ihtiyacı var. Güneşini güzelce aldığında, serin bir ortama konumlandırdığımızda kalanşolarımız her tarafından bolcasına boncuk gibi tomurcuklar çıkarıp yoğun bir şekilde çiçek açmış olacak arkadaşlar. Çiçeğimizin tomurcuk toplamaya başladığı zaman kürlerini düzenli olarak vereceğiz. Kürlerini fosforlu besinler, potasyumlu, kalsiyumlu, azotlu besinlerle besleyeceğiz. Tabii ki aynı kürü ard arda vermiyoruz. Ayrı ayrı kürler vereceğiz ki bizim çiçeklerimiz de, güzelliklerimiz de her kürden faydalanabilsin. Her besinden, mineralden faydalanabilsin. Görüyorsunuz arkadaşlar, çiçeklerim çok güzel, sağlıklı, yaprakları koyu yeşil, pırıl pırıl. Çiçeklerimizin bu şekilde kalması için düzenli olarak kürlerini vereceğiz. Yapraklarından besleyeceğiz. Yapraklarını korumaya alacağız. Un bitinden, küllenme hastalığından, küçük sineklerden korumaya alacağız. Ben sizlere detaylı olarak bilgiler paylaşmıştım. Bugün yine kısa olarak bilgiler paylaşayım. bir litre suyun içerisine bir çorba kaşığı Arap sabunu döküyoruz. Bir diş sarımsakla bir çay kaşığı acı toz acı biberi bir arada güzelce ezip bir bardak ılık suda seyrelteceğiz arkadaşlar. Bu suyu da Arap sabunun içerisine döküp süzüp çiçeklerimizin yapraklarına fıs fıs yapacağız. Bu şekilde korumaya alıyoruz. Evet, şimdi kürümüze geçelim. Bugün bakın sizlere ne ile geldim. Bir kavanoz bir litre suda bekletilmiş muz kabuğu. Muz kabuğunun içerisinde hepimiz biliyoruz potasyumdan çok zengindi. Bu şekilde bir tane muzun kabuğunu bir gece suda beklettim. Bu suyu biz aldıktan sonra bu kabuğunu yere suda bekletip bir iki gece beklettikten sonra diğer çiçeklerimize verebiliriz. Bunun içerisine arkadaşlar bir karışım dökeceğim. İnanılmaz fayda sağlayan bir karışım oluyor. Çiçeklerimizin köklerini aktifleştiren, köklerini canlandıran, yapraklarını dirilten bir karışım oluyor. Bir bardak çay demi. Çay deminin içerisinde hepimiz biliyoruz fosforundan çok zengindi. Makro mikro elementlerinden çok zengindi. Çok güzel faydası var. Özellikle kalanşolarımıza, yılbaşı çiçeklerimize ben bu karışımı e, kalanşolarıma verdikten sonra kürümüzden kalmış olsa diğer çiçeklerimize vereceğim. Orkidelerimize vereceğim. Çiçeklerimiz için gerçekten inanılmaz fayda sağlayan bir karışımdı. Bir kürü ard arda vermeyin arkadaşlar. Her kürden ayrı ayrı olarak on beş gün arayla verin ki çiçekleriniz de her besinden, her mineralden, her kürden faydalanabilsin. Bu şekilde bakımlarını yapıyoruz. Kürlerini ikram ediyoruz. Konumuna dikkat ediyoruz. Bol bol güneşin almasını sağlıyoruz. Bakın burada da dinlenmiş yarım litreden biraz az su aldım. Bu suyumuzun içerisine şimdi bu muz kabuğunu dökeceğim. Biraz su almamız gerekiyor. Suyumuz ılık olması gerekiyor. Evet, bu kavanozumuzun üzerine de ben yine su koyacağım. İki gece bekletip diğer çiçeklerime vereceğim arkadaşlar. Potasyumdan çok zengin olduğu için çiçeklerimizin köklerinin aktifleşmesine sebep oluyor. Bir bardak çayımızı da döktük. Güzelce karıştırıp çiçeklerimizin o güzel köklerine ikram edeceğiz ki çiçeklerimiz de bizlere pıtır pıtır boncuk gibi çok güzel bir şekilde çiçeklerini göstermiş olsun. Bu küçük mini kızımıza, fidemize bir bardak veriyorum. Her çiçeğin saksı ölçüsüne bakarak vereceğiz. Bu güzelliğimize de yine bir bardak vereceğim. Diğer tarafından dökelim. Evet, bu şekilde. Afiyet olsun, bal şeker olsun kızımıza. Evet, bir bardak da alıyoruz arkadaşlar. Tomurcuklayan güzelliklerimize vereceğiz. Bakın döktüm. Tam köklerine gitmedi. Masamızın üzerine döktük. Alttan o kadar güzel sağlıklı yaprakları var ki tek elimle bunu şu an beceremedim. Bir bardak yine vereyim bu tarafından. Bakın o kadar güzel pırıl pırıl yaprakları var. Koyu yeşil yaprakları var. Buradan dökmüş olduk bir bardak.
Bir bardağını da diğer taraftan vereceğim ki bütün kökleri yararlanabilsin. Kalanşolarımın görüyorsunuz alt yaprakları da sağlıklı. Ben demin söylediğim karışımla bitlendiyse arkadaşlar on gün arayla fıs fıs yapıyorum. Bitlenmediyse ayda bir kere fıs fıs yapıyorum. Korumaya alıyorum ki çiçeklerime un biti, küllenme hastalığı, daha sonra sinekler, böcekler yaklaşmasın. Çok güzel faydası olan bir karışımdı. Eğer kalanşolarınızda un biti varsa da, bitlendiyse de yaprak altına küçük küçük bitler toplanıyor. Özellikle göbek kısmına daha çok toplanmaya başlıyor. Bitlenen kalanşolarınızın yapraklarını püskürtebilirsiniz. on gün aralığıyla bitlerden kurtulan atan. Bitlenmeyen kalanşolarınız varsa da koruma amacıyla ayda bir kere yapraklarına püskürtebilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum. Çok da memnun kalıyorum arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz sizlerle birlikte kalanşolarımın yapraklarına püskürtmüştüm. Geçen videolarımda sizlere bilgiler aktarmıştım. Çok güzel de canlandılar. Evet, bu kürümüzü ben orkidelerime vereceğim. Çok güzel fayda sağlayan bir gübre oluyor doğal olarak. Kalanşolarımıza da vermiş olduk. Hepsi birbirinden güzel, sağlıklı, yaprakları pırıl pırıl. Yapraklarından beslendiğinde kalanşolarınızın yaprakları parlamaya başlıyor, koyulaşmaya başlıyor. on gün aralığıyla da yapraklarından besleyin. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.